Çok önemli bir kısmı.
Çektim.
Ay dur.
He. Yanlış attım.
Bu kızıl taşları bunlar bunlar bunları böyle koyuyoruz bunları.
Evet.
Bu şekilde.
Heh, oldu.
Tamam.
Ne yaptın ya?
Şimdi bunu ilk önce buraya, sonra buraya koyuyoruz. İz, izle, izle T N T atara bak. Çekiyor musun?
Maşallah. Evet evet. Çekeyim babayı.
Of of of, telefonu kasıyor senin.
Çektim çektim. Oo, maşallah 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 maşallah.
Of of of. Şimdi patla, pat, patlayan yerleri göster. Nasıl patladı? Hala patlamaya devam ediyor.
Bu harita. Harita yapayım bana.
Hala patlamaya devam. Haritadan göster. Evet.
Dur. Oo.
Bak çok büyük bir patlama yaratıyor bu alet.
Oo, çok iyi maşallah maşallah.
Bayağı güçlü yani. Bunu deneyebilirsiniz. Çok yapımı da kolay.
Evet.
Yani. E, bugünlük bu kadardı.
Hı hı.
<laughs> Video kap video kapanışı yapabilirsin.
Hı hı. Hadi hoşçakalın. Bye.